Aşk Kokusu kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve yepyeni videomuza hoş geldiniz. Aşk Kokusu'nun değerli takipçileri, sizler için birbirinden güzel harika videolar hazırladık. Siz de bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar, yakışıklı oyuncu Burak Özçivit ve onun güzeller güzeli eşi Fahriye Evcen'den çok güzel fotoğraflar geldi. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize destek olmak için videomuzu yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı, bize destek olmayı, kanalımızı takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.